Dipsiz bir kuyu bu düzen, her yanımız yalan.
2 Ocak 2021 tarihinde Resmi Gazete'de yayımlanan kararnamesiyle Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğü görevine AKP Sarıyer İlçe Teşkilatı kurucularından ve AKP'den milletvekili aday adayı olmuş Profesör Doktor Melih Bulu atandı. Boğaziçi Üniversitesi Dayanışma Platformu ve Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyeleri Güney Kampüsü önünde kayyum rektörü kabul etmediklerini açıklayarak basın açıklaması yapacaklarını duyurdular. 4 Ocak günü sabah saatlerinde öğrenciler kampüsün kapılarına vurulmuş kelepçeyle karşılaştılar. Ülkenin birçok yerindeki protestolarla aylarca devam edecek Boğaziçi direnişi o gün başladı.
Boğaziçi'ne kelepçe takılıyor. Boğaziçi'ne kelepçeyi takmayı beceremediler.
AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terörist diyerek hedef gösterdiği öğrenciler özel harekat polislerinin şafak baskınlarıyla gözaltına alınmaya başlandı.
Öğrencilerle niye görüşeyim? Öğrenciler önce bir defa bu işin içinde değil. Bu işin içinde olan teröristler var.
Melih Bulu'nun tüm protestolara rağmen rektörlük binasından öğrencilere el sallaması, bana dokunmak devlete dokunmaktır açıklamaları ülke genelinde tepkilere neden oldu. Boğaziçi'lilerin kampüste başlayan eylemleri farklı üniversiteden öğrencilerin ve halkın desteğiyle Kadıköy'de devam etti. Burada da polisin sert müdahalesiyle birlikte birçok kişi gözaltına alındı. Üniversitede düzenlenen sergide Kabe fotoğrafı üzerinde LGBT bayrağı yer alan bir eserin yere konduğu iddiasıyla İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da aralarında olduğu iktidar mensupları tarafından hedef alınan öğrenciler için soruşturma başlatıldı. İstanbul Valiliği Boğaziçi protestolarında 159 kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Öğrencilerin avukatları işkence ve kötü muamele iddiasıyla polise suç duyurusunda bulundu. Boğaziçi eylemlerinde tutuklanan öğrenciler farklı tarihlerde tahliye edilmeye başlandı. Sayısız öğrencinin ise eylemlere katıldıkları gerekçesiyle bursları kesildi. Polisin öğrencileri aşağı bak diyerek gözaltına alması kısa sürede gündem oldu ve aşağı bakmayacağız sloganı Boğaziçi direnişinin sembollerinden biri haline geldi. Birçok şehirde farklı üniversiteden öğrenciler, akademisyenler Boğaziçi direnişine destek vermeye devam etti. Fransa, Almanya, Yunanistan ve İspanya'da da destek eylemleri gerçekleştirildi.
Bizler ancak özgür, demokrat ve özerk öğrenim ortamlarında yetişen bireylerin ülkemize gelişim ve refah hedeflerine ulaştıracağına inanıyoruz.
Bir ay boyunca hiçbir akademisyenin kabul etmediği rektör yardımcılığı görevini kabul eden Mehmet Naci İnci de üniversitede protestolarla karşılandı.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Akademisyenler her gün rektörlük binasına sırtlarını dönerek Boğaziçi nöbetine ara vermeden devam ettiler. Tarih 15 Temmuz'u gösterdiğinde yine bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Melih Bulu rektörlük görevinden alınarak yerine 20 Ağustos'ta Mehmet Naci İnce atandı.
Hocam bu kadar meslektaşınız, bu kadar yan yana ders verdiğiniz hocalarımız.
İlerleyen zamanlarda üniversitede ders veren 3 akademisyenin görevine son verildi. Üniversiteye dışarıdan isimler işe alındı. Kararname ile fakülteler için yeni kadrolar açıldı. Bir yıldır her gün rektörlük binası önünde sırt dönme eylemi yapan 16 akademisyen ise rektörlüğün şikayetiyle başlatılan bir soruşturmaya maruz kaldı. Boğaziçi'liler yeni yılda da mücadelelerini sürdürmeye devam ederken 90 gündür tutuklu olan öğrenciler Ersin Berke Gök ve Caner Perit Özen'in de içinde olduğu 14 öğrencinin yargılandığı ilk duruşma 7 Ocak 2022'de Çağlayan Adliyesi'nde görülecek.
Faşizme karanlığa geçit yok.